Yiteceksem sen de yitir, derde derman ey sultanım, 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 derde derman ey sultanım.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli kardeşlerim, İrşad Vakfımızın ve Yeni Dünya Dergimizin müştereken tertiplemiş olduğu böyle bir gecede bulunmaktan dolayı Cenab-ı Allah'a hamd ediyor ve böyle ayrıcalı bir geceyi düzenleyen değerli yetkili kardeşlerime de şükranlarımı arz ediyorum. Bana konuşmamla ilgili olarak şöyle bir konu belirttiler. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin Medine dönemi içerisinde İslami müesseseleri oluşturması, kurumlaştırma dönemi ve yine bu çerçevede ezanla ilgili İslami hükümler, ezanın teşrii. Ve biz böyle önemli, ciddi, iç içe konuları çok kısa bir süre içerisinde ele almamız, anlatmamız zor. Ben de hazırlığımı birkaç saatlik olarak yaptım ama buradaki kardeşlerimizin de hem uyarısı hem de gecenin daha fazla böyle bu sıcak bir günde sizlere sıkıcı bir hale gelmemesi için şöyle 45 dakika, 50 dakika neyse böyle bir süre içerisinde konuyu tamamlamaya çalışacağım. Malumunuz olduğu üzere Cenab-ı Allah Araf suresinin 172. ayet-i kerimesinde belirttiği gibi daha ruhlar alemindeyken insandan Adem Aleyhisselam'ın zürriyetinden söz almıştır. Yalnızca kendisinin rububiyetinin kabul edilmesi, Cenab-ı Allah'tan başka bir yaratan ve emredilen kabul edilmeyecektir. Algılama yeteneği tamamen ruha ait olduğu için rububiyetin ve uluhiyetin anlamını bilen ruh, Cenab-ı Allah'ın böyle önemli bir duyurusuna, isteğine cevap vermiş ve Cenab-ı Allah'ın tevhidini, vahdaniyetini senden başka yaratan ve emreden kabul etmiyorum diye ikrar etmiştir. Bu büyük sözleşmedir.
Kur'an-ı Kerim başta Araf suresinin 172. ayeti olmak üzere birçok yerde bu sözleşmeye değinir ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de bu sözleşmenin önemiyle ilgili birçok hadis-i şerif irad etmiştir. Ne zaman ki insan ruhlar aleminden cesetler alemine gelmiş, Adem aleyhisselam ve Hazreti Havva annemizin evliliğiyle beraber çoğalmaya başlamış ve Cenab-ı Allah ilk peygamber ve ilk insan olarak Adem aleyhisselamı görevlendirip geçmişteki verilmiş olan bu kutlu sözü, ahdi zaman zaman onlara da hatırlatmış. Hatta 10 sayfalık da bir kitap göndermiş ki sakın ki bu ahdi, Allah'a vermiş olduğunuz bu sözü unutmayın diye. Ne zaman insanlar çoğalmış, farklı yerlere göçmüşler, peygamberli toplumlardan uzaklaşmaya başlamışlar ve kendi kafalarından nefislerini, hevalarını, şeytanı, şeytanlaşmış olan insanı, kötü siyasayı, kötü toplumsal ortamı ön plana çıkartarak Allah'a vermiş oldukları ahdi unutmuşlar. Cenab-ı Allah ahit, Allah'a verilen söz her ne zaman unutuldu ise bu ahdi hatırlatmak amacıyla peygamberler göndermiştir. İşte Cenab-ı Allah'ın göndermiş olduğu bu peygamberlerin en temel niteliklerinden bir tanesi eskiden Allah'a verilen, ruhlar aleminde Allah'a verilen bu kutlu sözü, sözleşmeyi hatırlatmaktır, zikirdir. Yani zikir dediğimiz zaman sadece belirli virtleri, mesur duaları okumak değil, Allah'a ruhlar aleminde vermiş olduğumuz sözü hem hatırlama hem de başkalarına hatırlatmadır. Peygamber aleyhisselam Efendimiz ve bütün peygamberler bu görevi en güzel bir şekilde hakkıyla yerine getirmişlerdir. Kaynaklara baktığımız zaman, İslami kaynaklara, Cenab-ı Allah Hazreti Adem aleyhisselam'dan Hazreti Muhammed aleyhisselatü vesselam Efendimiz'e gelene kadar yüz binlerce peygamber göndermiştir. Bunların sayıları bazı rivayetlerde 124 bin olarak, bazı rivayetlerde 224 bin olarak anlatılmıştır. Hatta daha fazla rakam ifade eden bir takım rivayetlerde vardır. Belki Allah Resulü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buradaki sayıları çokluktan kinaye olarak da ifade etmiş olabilir. Ama Cenab-ı Allah hakikati şöyle dile getirmiştir İsra suresinde. Estağfirullah ve mâ künnâ muazzibîne hattâ neb'ase rasûlâ. Biz peygamber göndermedikçe azap etmeyiz.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ile Hz. İsa aleyhisselam arasında bir kesinti var ki bu döneme fetret dönemi adı verilir. Yaklaşık olarak 600 yıl kadardır. Bu dönem içerisinde, fetret döneminde ölen insanların itikadi durumlarının ne olduğuna dair kelam kitaplarında tartışmalar vardır. Yani bu dönemdeki insanlar sadece Allah'ı bilmek zorunda mıdırlar? Yoksa dinden de ameli hükümlerden de sorumlu mudurlar diye. Tabii ki Maturidi uleması Allah'ı bilmek aklen vaciptir der ve Allah'ın bilinmesinin yeterli olarak görürken, Eş'ari uleması ise Allah'ı bilmenin dinen vacip olduğunu peygamber göndermekle ancak bilinebileceğini söylemişler ve bu dönem, ara dönem içerisindeki insanların Allahu Teala Hazretleri tarafından bir peygamber gönderilmediği için dinden sorumlu olmadıklarını söylemiştir. Bu tabii ki çok farklı bir tartışma, buraya girmek istemiyorum. Daha sonra ise Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Cenab-ı Allah 610 yılında nübüvvet görevi ile taltif etmiştir. Burada farklı bir tartışmaya da girmek istemiyorum. Zaman zaman tartışılmış. Nübüvvet kesbi midir? Yani insanlar nübüvvet dediğimiz peygamberlik görevini çalışmak suretiyle mi elde ederler? Yoksa nübüvvet görevi vehbi midir diye. Tabii ki buna vereceğimiz cevap şudur. Kur'an'daki genel mantalite, Cenab-ı Allah nübüvvet görevini istediği, seçmiş olduğu insanlara vermiştir. Herhangi bir kesb, yani kulun gayreti söz konusu değildir diye. Ama öyle ki Cenab-ı Allah ruhlar aleminde bütün ruhları gözünün önüne almış. Bu ruhlar içerisinde öyle bir ruh var ki Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin ruhu en son peygamberliğe onu layık görmüş ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i son peygamber olarak taltif etmiştir. Ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem nübüvvet görevini aldıktan sonra tabii ki çalışmalarına başlamış. Yalnız bilmekte fayda var. Peygamber aleyhisselamı ve İslam'ı çok güzel bir şekilde anlayabilmek için kısaca da olsa Muhammed aleyhisselatü vesselam Efendimizin peygamberlik görevini yapmış olduğu Mekke'nin dini yapısını tahlil etmek gerekir. Bu insanlar Mekkeliler Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e karşı çıkmışlar. Bunlar ateist, Tanrı tanımaz insanlar mıdır? Yoksa bunların da din hakkında, Allah hakkında, peygamberlik hakkında ön bilgileri var mı? Kur'an-ı Kerim'deki birçok sureye baktığımız zaman Mü'minun suresi, Enbiya suresi, Hac suresi, Zuhruf suresi, Zümer suresi, Ankebut suresi başta olmak üzere bütün bu surelerde şöyle tekrar mahiyetinde mana olarak söylüyorum bir ayet-i kerime geçer.
O kafirlere sorsan ey Muhammed, yeri kim yarattı diyecek olsan, gökleri kim yarattı diyecek olsan derler ki Allah. Yani Cenab-ı Allah'ı yaratıcı olarak bu insanlar kabul ediyorlar. Ama Cenab-ı Allah'ı yaratıcı olarak kabul etmek yetmez. Aynı zamanda Cenab-ı Allah'ı hüküm koyucu olarak da kabul etmek gerekir ki Araf suresinin 54. ayeti kerimesinde bu karara bağlanmıştır ve Cenab-ı Allah bunu şöyle ifade etmiştir. Estağfirullah. Ele lehul halgu vel emr. Dikkat edin, kendinize gelin. Yaratmak da sadece Allah'a aittir. Emretmek de Allah'a aittir.